Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. BTS In The Soop'un birinci versiyonunu kimler izlemeyi bitirdi? Hala bitirmeyen mi var yani? Hiç sorun yok, merak etmeyin. Açıklama kısmına More of Eclipse sitesinin linkini bırakacağım. Çevirisi çok kaliteli bir site. Ben çoğu şeyi oradan izliyorum. Ayrıca orada daha birçok yayının çevirisini de bulabilirsiniz. Çabucak bitirin ki yeni sezonu izleyelim. Evet doğru. Muhteşem In The Soop ikinci sezonuyla Ekim ayında geri dönüyor. Anlaşılan o ki yoğun çalışma temposundan önce Bangtan'ımız güzelce dinlenmiş. İçim bir nebze olsun rahatladı. Yahu nedir bu In The Soop diyenler olabilir. Dizi gibi bölümler halinde yayınlanan, Bangtan'ın doğa ile baş başa doya doya tatil yaptığı, birlikte verimli ve huzurlu vakit geçirdiği bir program. Bangtan birinci sezonda balık tuttu, yemek yaptı, kitap okudu, küçük çocuklar gibi oyuncaklarla oynadı, farklı hobi deneyimleri yaşadı, etrafa gülücükler saçıp bol bol uyudu. Onlar koşup eğlenirken biz de ekran başında onları izleyip mutluluktan ağzımız kulaklarımızda nihayet güzelce dinlenip kendilerine vakit ayırabiliyorlar dedik. Acaba bu sezon bizi nasıl bir şey bekliyor? Açıkçası benim en sevdiğim program bu. Çünkü çocuklar rahatça miskinlik yapıp canları ne isterse onu yapıyor. Duyunca sevinç çığlıkları attım anlayacağınız. Peki nasıl izleyeceğiz bunu diyorsanız da bu program ücretli ve Weverse üzerinden yayınlanıyor. Ama çok kısa sürede yardımsever armiler diğer platformlara da yüklüyor ve Türkçe çevirisi yapılıyor, merak etmeyin. Bu linki bıraktığım site yeni sezonu da çevireceğini söyledi. Yeni sezonu beklerken bu haber hakkındaki düşüncelerinizi ve In The Soop'un birinci sezonunda en sevdiğiniz sahnenin hangisi olduğunu paylaşmaya ne dersiniz? Çünkü yorumlarınızı okumayı seviyorum. Haydi yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.